Elimde tuttuğum bu ürün aslında dijital bir tercüman. Bununla beraber 136 farklı dilde çeviri yapabiliyorsunuz. Gelin detaylarına yakından bakalım.
Let's take a closer look at the details.
Bütün bunları yapabilmeniz için cihazı mobil uygulamayla bağlamanız gerekiyor. Bitenc'in mobil uygulamasını indirip kurduğunuz zaman cihazı Bluetooth üzerinden telefonunuza bağlayın ve uygulamaya giriş yapın. Aldığınız cihazı açılan menüde ekliyorsunuz. Daha sonrasında ise burada düzenleme ekranı açılıyor. Düzenleme ekranı içerisinden Voice kısmına giriyorsunuz. Sol tarafta mikrofon sembolünün altındaki dil seçeneklerinden direkt olarak karşınızdaki kişinin dilini ayarlayabilirsiniz. Me butonunun altında yer alan dil seçenekleri arasında ise sizin konuştuğunuz dili seçmelisiniz. Bu sayede 136 farklı dil arasında aksanlarına göre çeviri yapabiliyorsunuz ve karşınızdaki kişiyle muhabbet ederken çok da fazla zorlanmamış oluyorsunuz.
E non avrai molti problemi a chiacchierare con la persona che hai di fronte.
Ben bu ürünü Temu'dan satın aldım. Eğer siz de ilk defa sipariş verecekseniz bu kod sayesinde indirimlerden faydalanabilirsiniz. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için de takip etmeyi unutmayın.
Don't forget to follow so you don't miss such content.